Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni almış olduğum selfie çubuğunu açacağız ve montajlayacağız. Kutu açılımı yapacağız. Bir bakalım dedikleri kadar video çekimlerinde etkisi var mı aydınlatma konusunda, onu test edeceğiz sizle birlikte. Şu an floresan ışığının altına çekiyorum. Bu S C dört binde çekmekteyim. Adamlar amma da sarmışlar. Çatır çutur parçalaya parçalaya açalım. Bir bakalım karanlıkta odayı ne kadar aydınlatacak. Elektrik tasarrufu yapabilecek kadar ışık veriyor mu? Sonuçta U S B'den çalışan bir lamba. Şurada lambamız var arkadaşlar. Bunu buradan açayım, hiç uğraşmayacağım. Bayağı uzun. Tripodun kalitesine merak ediyorum aslında. Şu an tripodumuzu açtık kutusunu. Tamamen metal. Gayet kaliteli bir tripod. Açılımını yapalım bakalım. Şundan açalım şu şekilde. Şu şekilde. Yok anasını nikahı.
Boyu iki metre.
Arkadaşlar tripodun boyu iki buçuk metre. Biraz daha kaldırsak tavana değer mi onu merak ediyorum.
Lambayı da üstüne taktım mı öyle bir şey olur da biz bunu böyle yaptık, şimdi boyumuz yetmeyecek üstüne.
<laughs>
Lambayı çıkar.
O kadar iyi.
Şu boyun mu lamba?
Hmm. Lambamızı açalım bakalım lambanın durumu ne?
Tamam, buraya yapışmak gerekiyor.
Oy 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 oy. Adamlar bir tane adaptör göndermişler. Şu oynar başlıklı başlığı için. Bu nereye takılıyormuş lan?
Başka bir şey var mı kutuda?
Şurada lambamız. Burada kontrolümüz var. Ee, power, kısma, döndürme ve modları var. Takalım bakalım nasıl duracak. Bunu, bunun şarjı bitti bitecek.
Burada bir şey getirme.
Ya burada çok güzel kutu var.
Bak bu ne?
Vallahi onu da bir yere sıkıştıracağız ama. Ha, oraya.
Bu ne?
O da buraya.
Bu ne? Buraya telefon tutmam lazım.
O da kam ha telefon.
Ha.
Onu değiştiririz içeri.
Bunu nasıl burada takılıyor? Ben tam anlamadım. Yani şöyle eğip
Şunu yaklaştır lan şunu. Değil mi arkadaşlar?
şunu anlamaya çalışıyorum. Kısmalı da telefonu buraya. Ha, telefon şöyle durup anca.
Hmm. Kaydediyor diyor.
Bu buraya doğru gerekiyor.
Bayağı antikuntin bir şey lan bu.
Hatta bırak ki onu çevirebilirim. Burayı çok sıkarsan da lambayı kırar.
Hmm.
Düşmesin zaten. Şurayı açacağız biraz.
Onun işte şey veriyor.
Bir dakika, şuradan bırakırsam tam yan oluyor.
Tam doksan.
Şunu
Hı.
şuradan bir iki tur şöyle.
Bu, bu tarafa, ters tarafa.
Ha?
Ha. Şunu acaba değiştiremiyoruz.
Adaptörü ver. Oraya uyacak her şeyi tutarsın.
Adamlar adaptör göndermişler.
Nasıl?
Bozuk göndermişler. Oo, iyi.
Sarı ışık.
Sarıdan mı bu?
Şu an bu sarıya çıkıyor. Ha bak beyaz buz mavisi. Mavi bir şey çekerken beyazı kullanma, sarıyı kullan.
Aha, bak kırmızı.
Hı hı.
Telefondan nasıl kayıt aldığına dair bir video çektim ben.
Hmm. Vidayı tam sıkmadık ya.
Şu alt tarafla alakalı burası sıkı. Burayı mı sıktın?
Ha, bunu sıkarsak dönmez herhalde.
Ha, tamam.
Ama buradan döner.
Biraz. Ha, oradan olmuyor.
Hmm.
Tamam.
Bir bakalım. Bir kapatalım.
Tasmayı da koysa ışık değil mi?
Şu an floresan ışığında. Şu an ışıklar komple sönük. Aradaki fark bu kadar bir fark var. Şimdi sarı modu değiştirelim. üç dört farklı konum var. Bu arada en orta, en parlak mavi ışık. Gayet güzel değil mi? Hı? Allah bu aydınlatmak için kullan. Söndür bakalım ışıkları ya, nasıl etkili.
Olay değil. Ama öyle daha güzel çekiyor.
Hmm.
Ortak bu senin çekerken falan kullanabileceğin bir şey yani.
Hmm.
Böyle yandan ürünü tanıtacağım. Dikeyden değil de böyle daha güzel bak. Çünkü eğdiğinde biraz yamuluyor şu arada. Bardak da kirliymiş gibi duruyor. Bak daha yeni yıkadım ama.
Malzeme bu şekilde arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi ışığı azaltma, çoğaltma modu var. Sonra farklı modlarımız var. Beyaz, iyice sarı.
Işığı alacak öyle değişir.
Hmm. Buradan çekiyor şu anda. Mavi, biraz daha açık mavi, sarı. Şu an itibariyle ürün tripod açısından geçen not aldı. Zaten bu tripod almaya kalksanız yüz liradan şey alamazsınız. Bu şekilde bir tripodu. Al gece lambası olarak kullanmıyorsun. <laughs> Sonuçta beş volt da çalışıyor.
Tavana alıyor şu an. <laughs> Bunu biraz açıp birazcık eğmeye çalışıyorum. Bu kadar yukarıya kaldırdığında ufacık bir dokunmayla devrilebilir haberin olsun. Yani ona dikkat et kullanırsan.
Hmm. Gerçi biraz da açılma payı var bunun. İyice yeri düz olur herhalde.
Şey yaparsan.
Aşağı basman lazım. Bunu yukarıda kullanacaksan hep böyle kullanılır.
Hmm. Hı.
Yok. Daha daha. Ayağına dikkat edeceksin, ona bastın mı?
Öyle bazıları güzel. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Şu an için tripod yönünden, yani al bunu tripod, tripod niye ne kullan?
Lambası da fena değil.
Lambası da gayet güzel.
Yok, çok yukarıdan çekimde aşağıya yansıtmam. Yani bunlar set ışıklandırması yerine ufak bir alanı ve beyaz arka plana sahip bir alanı
Hmm. Yani şöyle iki metrelik bir açıda net bir şekilde görüntüyü aydınlatıyor ama diğer tarafta görüntü bozuluyor olabilir. Buna siz karar vereceksiniz. Şu an şu şekilde.
daha uzağa git. Daha sola git. Sola. Biraz yukarı kaldır kameranı.
Durumu, yani aydınlık edebileceği kısım bu kadar.
Kameranı çek oradan. Yok, iyi. Şu an olduğun yerden iyi.
Değil mi? Allah Allah.
Bir daha git. Bence gayet iyi.
Evet.
Zaten incele kayıtları test
İşimize yarar. Yani bunu tripod olarak kullanabilirsiniz. Gece lambası olarak kullanabilirsiniz. Çekim için eğer e, detaylı çekim yapmak için ışıkla ilgili problemleriniz varsa ofiste, evde bunu kullanabilirsiniz. üç bin beş yüz lümenlik bir floresana sahip. Uzaktan kumandası yok. Kontrol modunda ışığı kısmen çoğaltma ve şey var. E, farklı renk modlarımız var. Ürün gayet sağlıklı ve kullanışlı. Oldu mu ortam?
Bence iyi.
Arkadaşlar selfie aydınlatma çubuğumuzun incelemesi bu kadar. Tripod gayet kaliteli ve sağlam duruyor. Aydınlatması da gayet yeterli. Zaten birkaç dakika geride videonun gerisinde e, kayıtları var. Yapmış olduğumuz çekimlerin. E, bunu başka bir tripoda da monte edebilirsiniz. Ben kendi küçük tripoduma monte edeceğim. Fazla kalabalık etmemesi açısından. Çekim yaparken gayet sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu tarz inceleme videolarının devamı için e, yorumlarınızı bekliyorum ve kanala abone olmanızı bekliyorum. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ederim.